Allah tam hayalet oldum ya. Adam burnumun dibine kadar geliyor, beni göremiyor.
Bu ne alaka? Yeniden doğdun diye yeni burcuna mı bakıyorsun?
Bir tek o aynı biliyor musun? Oğlak. Ya Beliz bayılırdı bu burç murç işlerine. Bunu özledim galiba.
Arkandan neler yaptı? Hala mı?
Ben ondaki tutkuyu daha hiçbir kadında görmedim. Belki senin savaşa olan tutkun ama seninki takıntı. Geçer. Onunki geçmez. Görmedim ama eminim cenazeme bir tek o gelmiştir. Senin burcun ne?
Koç.
Aa, ondan. Beliz'inki de aynı biliyor musun? Ben benzetiyordum zaten sizi.
Ay, saçmalama. Hiç sanmıyorum.
Öyle deme. Başka şartlar altında karşılaşsaydınız çok iyi anlaşırdınız. Beliz zeki kızdır. Yanlış adama aşık oldu. Gerisini zaten biliyorsun. Bu babasının dosyaları sizde değil mi?
Hı hı.
Nasıl içi acımıştır kızın. İşinde çok başarılıydı. İspatlamıştı Yurdal'ın babasını öldürdüğünü. Yazık. Güzelim dosyalar şimdi dolap bekliyorlar. Şanssız kız.
Tuvalete falan gideceksen git. Savaşa görünme.
Sen yap görünmeden ne yapacaksan.
Ne yapacakmışım ben?
İkimiz de biliyoruz Derin. Hı? Gel gel. Yaklaş biraz daha. Bak şurada birinin arkasına bir sakallı biri geçmiş diyeceğim ama sana yürümüş olur muyum?
Koşabilirsin. Ne olacak ki?
Bir sakallı yok diyorsan hiç hayır demem hani.
Var diyelim. Nedir?
Ha. Tamam o zaman. Sen o sakallıyı unut. Ölecek o. Hem de Derin öldürecek.
Ne diyorsun ya?
Vallahi ya. İnanmazsan bak işte. Berk
<laughs> Saçma sapan konuşma.
Görürsün.
Ne kadar kötüsün Derin.
Neden?
Çünkü Oktay'ı bana canavar gibi anlattın.
Tanımıyorsun.
Tanımak isterim aslında. Süper biri bence. Hem sen neden hiç düşünmedin ki? Hem yakışıklı da.
İçini bilince öyle gelmiyor.
Bana da öyle gelmiyor. İçimi bildiğim için herhalde. Ama çok kısa sürede tamamen değiştirmeye çalışacağım.
Neyse, görüşürüz.
Yakışıklı değil diyemedin.
Çözdünüz mü işinizi?
Jasmine gerekli numaraları aldı. Amerika'dan arkadaşlarını aradı. Hackleyecekler miymiş? Neymiş?
Just a minute. Telefon hazır. Bizden öyle eğlenceli bir şey istedi ki. Benim nasıl aklıma gelmedi anlamıyorum. Kopardık eğlenceden.
Ne o?
Bak. Mesaj attım sana.
Sen bu... Bir dakika ya. Sen bunu nasıl yaptın?
Ne istediğini bilirsen çözecek birileri bulunur elbet. Bu hayatta güçlü tanıdıkların olacak. Bu yeni hayatım on numara ya. Neyse. İşler iyice karışacak. Meryem'e mesaj kimden gitsin? Naz'la Beliz arasında gidip geliyorum. Ne dersin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.